Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur yapacağız.
Bu adam Bahar Hanım'a askıntı bir serseri.
Bakalım.
Ha, serseri senin babandı. Dün bizi kandırarak arabaya bindi. Allah'tan Doğru mu bu?
Şöyle parkurumuza başlayalım. İnşallah kulüp parkur değildir. Onlar bana aşırı zor geliyor. Bir öldüğümüzde en aşağı düşüyoruz ya.
Helal! Araştırın kimin nesiymiş bu herif. Ben sana söylemedim karşıma çıkma diye. Haydi yallah! Defol! Defol!
Bugün yeteneklerimi kaybediyorum. Çek. Arkadaşlar hazır parkur yaparken şuraya bir yumurta koyalım.
yüz otuz beş kırk dört
Bütün yumurtalarımı bitirdim.
Odamda bekliyorum.
Arkadaşlar bu parkurda bir gizem var mı? Çok merak ediyoruz. Ediyorum yani.
Hello. Yes, he's here.
Arkadaşlar burada yürüyüşümüzde şu yürüyüşü yapıp kolayca geçebiliriz.
Evet. Ben Çakal. Alo, patron, ben Lopez. New York'ta havalar nasıl? Bırak tıraşı. İstanbul'da durum nasıl? Harika. Bıçakçıyla aynı otelde kalıyorum. Her dakika gözüm üstünde. İyi. Ya güzel torunu? Ben çarşamba günü İstanbul'dayım. Tamam. İyi eğlenceler. Haberler iyi değil mi patron? Fıstık gibi. On passports thirty pounds. Yes, sir.
Arkadaşlar bu parkur çok kolaymış düşündüğümden.
Şaban müdür bey seni görmek istiyor.
Ne işi varmış benimle?
Bilmem, hemen gelsin dedi.
Peki. Mahvetmeyin çağır. Merak etme, icabına bakacağım.
Buradan
Gir.
Beni çağırmışsınız.
Vezneye git, paranı al.
Sağ olun müdür bey. Zam mı yaptınız? İkramiye mi aldınız?
neyse hazır şu burada duralım.
Kovuldum mu? Neden?
Daha ne olsun be? Sayın Adnan Bıçakçı seni patrona şikayet etti.
Gibi.
Ee, torunu ile patronu onur evleniyor. Akraba oluyorlar. Patron derhal kovun dedi.
Şuradan bakalım.
Nerede patron? Evinde. Adnan Bıçakçı Bey'i ağırlıyor. Tamam mı?
Arkadaşlar uçar mı acaba o aldığımız şey? Uçarsa çok şanslıyım.
Fena değil. Devam evladım. Fevkalade üç atışta tam isabet.
Ünvanı kazandın mı?
Kazandın evladım. Tahsin Bey tebrikler. Mükemmel bir oğlunuz var.
Teşekkürler.
Heh. Ne oluyor orada bakayım?
Bırakın bırakın beni. Adnan Bey'i işin var senin burada. Kaşandın kovulmadın mı sen burada? Ha?
Gene mi sen? Ne arıyor bu it burada?
Bilmem.
<laughs> Arkadaşlar oyunun hilesini buldum.
Küstah senin babandır.
Hmm.
Sahte Müslüman. Varsa bir iyilikte insanın ekmeğiyle oynamak.
Bundan benim bir sürü almam gerekiyor.
Kes sesini! Yoksa seni kıyma makinesinden geçiririm.
Ah, bağırsaklarımdan iyi kokoreç olur. Ağzına layık.
Akıl öğret! Ver şu silahı bakayım bana. Sonun geldi ya kafir.
Aman efendim, durun siz zahmet etmeyin. Bu benim görevim. Hedef tahtasına götür. Durun ya, ne oluyor be? Aa.
Erkan ne yapıyorsun?
Sen karışma. Bu dersi çoktan hak ettin.
Arkadaşlar kolaymış dediğimiz şey buymuş. Lavların arasından geçememek.
Erkan dur! Ne yapıyorsun sen? Yalvarırım dur ne olur.
Karışma dedim.
O adamın bir günahı yok.
O zaman haddini bilsin. Çekilin.
Arkadaşlar hile buldum. Az önce size yapabilirsiniz.
Amerikan filmindeki kovboylar.
Duvara yapışıp geçerseniz hiçbir şey olmuyor. Aa! Buranın da hilesi yok mu ya?
Allah!
Koş, hayır.
Ne haber? İşte biz adamın böyle fotoğrafını çekeriz.
Aferin damat, aferin, çok beğendim. Tam aradığım damatsın.
Sağ ol. Sen ne dersin?
Ayıp derim. Çok ayıp.
Bu kadarı yeter. Atın şu herifi dışarı.
Baş üstüne. Hadi yürü, yürü.
Bırakın be, bırak.
Ben kendim giderim. Ama gene geleceğim. Bu defa ben senin sülalenin resmini silahla çizmezsem bana da orta direk Şaban demesinler.
Arkadaşlar en kolay yerleri geçiyorum. Farkında mısınız? Zor yerleri geçiyorum. En kolay yerleri geçemiyorum.
Hayrola teyze?
Zor yerleri geçiyorum ya.
Eşyalarını niye sokağa? Kira takıntım yok ki.
Allah aşkına ne olur git benim evden. Emir büyük yerden evlat.
Anladım. Hey büyük Allah'ım.
Arkadaşlar baştan başlarsam uçacağım.
Aa, Şaban oğlum. Bu ne hal?
En azından checkpoint var.
Taşınıyor musun yoksa? Ne taşınması be Gıyasettin amca, kovuldum. Hem işten hem evden. Kim yaptı bunu? Orta direk düşmanı Adnan Bıçakçı Efendi. Abicim, canım abicim. Kapatıyoruz abicim. Kusura bakma, kapatıyoruz. Kahveye giremezsin abi. Sen de mi emir aldın? Büyük yerden. Affet.
Hay sizin erkekliğinize be! Gel oğlum, gel, sen benle gel. Benim evde kalırsın. Sen burada yatarsın.
Sağ ol amca. Ya ne oluyor bu millete?
Ee, emir büyük yerden. Adnan Bey kim Şaban'a bir bardak su verirse milyonlarca altın harcar, dünya ahiret işini bozarım demiş.
Sübhanallah.
Korkma be! Kim kimin rızkına mani olmuş dünyada? He, sen işportacılık yapar gene ekmeğini kazanırsın evelallah Şabancığım.
Kazanırım değil mi?
Hı hı. Tabii, tabii kazanırsın.
Vatandaş ikizlere takke, ikizlere takke. Sesse çal. Ucuzluk geldi, kapan elinde kalıyor.
Arkadaşlar son... Hayır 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 bayrağı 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 sakın.
Bu malları.
Arkadaşlar bayrağı düşer, düşersek.
Buyur abla buyur. Gel, gel, sen de gel.
Burada satış yapamazsın, yasak.
Niye yasak?
Yasak kardeşim, yasak.
Ya binlerce işportacı var burada.
Uzun etme be kardeşim, anlamıyor musun? Yasak dedik.
Yalnız bana mı yasak?
Sana yasak. Hadi yürü, gidelim, hadi yürü. Hadi yürü.
Allah Allah.
Yürü yürü hadi. Açılın, açılın. Hadi açılın bakayım. Şöyle kardeşim, açılın. Açılın, açılın, yürü yürü.
Arkadaşlar sonunda ne var acaba? Bir.
Hoş geldiniz. Her şey tamam patron.
Evet, önündeki en, en sonundaki sürpriz. Neyse. Evet arkadaşlar bu videomuz burada sona ermiştir.
Başka çarem kalmadı.
Like, like,
Sen ona bakma.
abone.